Hani Bey'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte SamPlus uydu alıcısı televizyona nasıl bağlanır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sunplus uydu alıcısı cihazınızın kablosunu direkt olarak televizyonunuzun arka kısmına takmanız gerekiyor. Yani burada aslında elinize almış olduğunuz kablo yardımıyla Sunplus'ın arada HDMI oluyor genellikle. Bu HDMI kablosunun bir ucunu Plus uydu alıcısına diğerini de televizyonuna takıp ve doğru girişi seçmeniz gerekiyor. Biliyorsunuz televizyonunuzun girişleri mevcut ve buradan HDMI 1 girişini direkt olarak e, Surç e, yani giriş kısmından seçebilir ve Sun Plus uydu alıcısını televizyona kolaylıkla e, basit bir şekilde bağlayabilirsiniz. E, dediğimiz gibi e, ekrandaki adımları takip ederek de bu işlemi yapabilir ve uydu alıcısı televizyon bağlantısı başarılı bir şekilde olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kımayı unutmayın. Kanalının sahibi olmayı isteyiniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.